Limitleri var demiş olduğum plastik yazıcılarda işte çok çeşitli renk yok ama bununla alakalı mock-up da yapılabiliyor. Mimari uygulamalar için örnekler de vardı. Maketler de tasarlanabiliyor. Fonksiyonel farklı maketler de tasarlanıyor. Sadece oradaki renk kısmını yine örnek uygulamalarımız var. Onları da daha sonrasında yine farklı bir mecrada paylaşırız sizlerle. Orada otomotivde kullanılan boyalarla renklendirerek nihai ürünü üretebiliyoruz. Buyurun.
Şimdi mesela çeliğin yüzlerce, binlerce türü var.
Evet.
Her bir çelik türünü üretmek için birçok farklı prosesten geçiriyorsunuz. İşte farklı mukavemet değerlerine ulaştırıyorsunuz. İşte basma çekme değerleri var, onlara ulaştırıyorsunuz. Veya farklı kimyasallara ya da farklı şartlara dayanabilecek şekilde çelik üretmek için bambaşka metotlar kullanılıyor. Ama burada bir ham madde var. Bu ham madde bir karışım, bir toz karışımdan ibaret olduğunu veya birçok karışımdan ibaret olduğunu söylüyorsunuz. Şimdi ham madde ile 3 boyutlu yazıcıdan elde edeceğimiz ürün, prosesle elde edilmiş bir çeliğin mesela vereceği değerleri verebiliyor mu? Aynı şartları sağlayabiliyor mu? Çünkü bir otomotiv parçası ya da işte bir kapı kolu ya da bir menteşe ürettiğiniz zaman bunların her birinin kendi içerisinde belli değerleri, belli taşıma güçleri vesaireleri olması gerekiyor. Bu ham maddenin bunları sağlayabilecek her türlü yapısı, şekli, çeşidi veya daha sonraki proseslerle o hale getirilebilecek şekilde bir şeyi var mı, yeteneği var mı?
Teşekkür ederim. Şimdi ham madde demiş olduğumuz ürün bu üç boyutlu metal yazıcılar için konuştuğumuzda aynı zamanda plastik yazıcılar için de. Tipik bir plastik yazıcı için konuşursak, tipik bir plastik işte PEEK olsun, diğer işte ABS olsun, PA olsun, farklı versiyonları var plastiklerin. Aynı mekanik özellikleri sağlayacak şekilde tozlar elde ediliyor. Metal için de bu aynı şey geçerli. Yani metalde paslanmaz çelik tozuyla bir proses yapacaksanız ekleme imalatta, paslanmaz çelik tozunun ham maddesi zaten paslanmaz çelik bileşeni oluyor. ASTM standartları var, uluslararası standart. Bu ASTM standartların içerisinde malzemenin içinde olması gereken kimyasal kompozisyon var. Bu kimyasal kompozisyon zaten belli. S316L paslanmaz çelik için kimyasal kompozisyon bellidir. İşte takım çeliğinde kullanılan H13 ya da Maraging Steel ya da 2344 gibi farklı çelikler vardır. Oradaki mekanik özellikler bellidir. Savunmada kullanılan 15-5, 17-4 PH gibi çelik malzemeler vardır. Oradaki mekanik özellikler, içindeki kimyasal bileşenler bellidir. Buna göre o kimyasal bileşenlere sahip bir çelik malzeme toz metalürjisi denen bir yöntemle ergitilip yüksek basınçlı gazlarla toz haline getiriliyor. Küçük küçük kürecikler, yani bu Küçükken oynamış olduğumuz bilyeler var ya, bu bilyelerin mikron mertebesi 10 ila 45 mikron aralığında boyut olarak metal tozları üretiliyor. Bu metal tozları...
Özür dilerim, burada bir parantez açayım.
Buyurun.
Şimdi üç boyutlu yazıcı üretim yaparken bu metal tozlarını eriterek kaynatıyor dediniz.
Evet.
Mesela paslanmaz çelikte metal toz, paslanmaz çeliğe ısı uyguladığınız zaman bazı yerlerde şeyini kaybediyor, özelliğini kaybediyor yüksek miktarda ısı uyguladığınız zaman. Bu eritilerek kaynatıldığı için paslanmaz çelik özelliğini kaybetmiyor mu ekstra?
Ya hayır, hayır. Sadece şu var. Üretmiş olduğunuz parçalardaki parçanın yoğunluğu %99,5-99.7'dir. Yani bu ne demek? 100 birim dolu bir malzeme, %100 dolu bir malzeme değil. Ufak gözenekler vardır ama bu ufak gözenekler aslında tipik bir dökümle elde edilmiş birçok teknolojinin daha üstündedir. Çünkü dökümle elde edilen hassas dökümü bir kenara ayırıyorum. Hassas döküm haricindeki birçok çelik malzemenin elde edilmiş mekanik özellikleriyle karşılaştırdığımız zaman bu ürünlerin mekanik özellikleri hem aynı özelliklerde ve ya da daha iyi mekanik özelliklere sahip bir ürün elde ediyorsunuz. Bunları tabii ki bu teknoloji üretmeden önce her bir proses parametresini farklı malzeme için üretici firmalar geliştiriyor. Yani paslanmaz çelik için kullanmış olduğumuz lazer gücü, lazerin tarama hızı, katman yüksekliği, bir milimetre kübe düşen enerji yoğunluğu her bir malzeme için farklıdır. Buna göre de mekanik özellikler belirlenir. Ama katman yüksekliği artıldığı zaman yoğunluklar düşer, mekanik özellikler düşer. O yüzden optimum bir parametre belirleyip orada üretimler gerçekleştirilir. O yüzden buradaki paslanmaz çelikte elde etmiş olduğunuz parlaklık tabii ki eklemeli imalatta, talaşlı imalattaki yüzey pürüzlülüğünü sağlayamazsınız. Talaşlı imalattaki yüzey pürüzlüğü 0,1 mikron civarındadır. Eklemeli imalatta elde etmiş olduğunuz parçaların yüzey pürüzlülüğü 5 ila 10 RA, 5 ila 10 mikron mertebesindedir. Yani arada ne yapıyor? 100 kat kadar fark var. Ama ikinci işlem uygulanıyor. İkinci işlem eklemeli imalat üretilmiş parçaları ürettikten sonrasında bir ısıl işlem uyguluyorsunuz. Isıl işlem sonrasında destek dokularını ayırıyorsunuz. Sonrasında yüzeyi parlatmak için bir parlatma işlemi yapıyorsunuz. Parlattığınız zaman buradaki parlaklığı elde edersiniz sadece. Paslanmaz çelikte. Bu da yetmez diyorsanız buradaki örnekteki gibi yüzeyini yine kaplayabiliyorsunuz. Üretmiş olduğunuz parçaları normal dolu bir malzemeden boşaltma yaparak elde etmiş olduğunuz üretim teknolojisi gibi delik açabilirsiniz. İçerisine başka bir parça koyabilirsiniz. Eklemeli imalat üretilmiş bir parçayı tekrar kaynakla farklı bir birleştirme yapabilirsiniz. Ama bunların hiçbirine ihtiyacınız olmayacak. Sadece ekstra bir diş açma mekanizması gerekebilir. O da buradaki bir tıpa gibi bir kısma Bir delik diş açma mekanizması açmanız gerekecek. Çünkü eklemeli imalatın da limitleri var dediğimiz kısımda hususlar var. Talaşlı imalattaki diş yapısını, metrik altının altındaki diş yapısını bu teknolojiyle üretmeniz çok olası değil. Orada hibrit bir teknoloji giriyor bu sefer. Bunu da üretiyorsunuz. Diş yapısını yine geleneksel yöntemle talaşlı imalatta oluşturuyorsunuz. Ama mekanik özellikler açısından ısı, mekanik özellikler, akma, çekme, kopma, mukavemet değerleri gibi değerler var. Bunların her birisi analiz ediliyor. Sonrasında doğrulanıyor. Bu laboratuvarlarla ASTM A8 diye standartla çekme deneyi testleri yapılır. Akması, kopması, uzaması bakılır. Klasik bir dolu malzeme ile eklemeli imalat üzerinde üretilmiş malzemenin mekanik özellikleri aynıdır. Ama dinamik yük altında çalışan ürünler için, yani buradaki uygulamaların hiçbirisi dinamik yük altında değil ama bir uçağın pervanesinde dinamik yük var, dönen bir yapı var. Orada merkez kaç kuvvetleri, ekstradan basınç ve sıcaklık gibi birkaç farklı fiziksel etki devreye girdiğinde oradaki kalifikasyon ve validasyon testleri halihazırda devam ediyor. Yani o süreç bu tür dönen parçalar için duruyor ama buradaki uygulamamızda gözükmüyor ama mesela BMW 1998'den beri eklemeli imalatı kullanıyor. Plastikle başladı. BMW i8'de tavan braketinin tamamı 50.000 tane. Ben bu teknolojiyle üretiyorum diye başka sunumlarımda ben bunu anlatıyorum. Burada biraz daha mimari uygulamalara örnek vermek için o kısımları anlattım. Umarım yeterli olmuştur. Başka sorusu olan var mı? Bir tane örnek vardı. Az önce sorunun cevabını vermedim burada. Az önceki banyo bataryasının satış fiyatı internet 18.000 dolar. En yakın cevap senindi Cem'cim. Bunun gibi örnekler var halihazırda. Umarım faydalı bir sunum olmuştur. Buradaki asıl beklentim şu, yani siz mimari bir tasarım ortaya koyarken hem kendi hayal gücünüzü hem müşterinizin hayal gücünü harmanlayıp onların beklentilerini de anlayarak ortaya bir değer sunmaya çalışıyorsunuz. Bu değeri sunarken de mevcut geleneksel üretim teknolojileriyle bunu yapıyorsunuz. Bu teknolojilerle aslında bir tık daha öteye gidebileceğiniz farklı ürünleri ortaya çıkartabilirsiniz. Kişiselleştirilmiş, sadece o kişide olan, yani dünyada sadece kendinde olan bir banyo bataryasını müşteriye hediye edebilirsiniz. Sadece kendinde olan bir aplik uygulamayı ya da bir vazo, bir tane çatal bıçak setini müşterinize sunabilirsiniz. Bu küçük dokunuşlar sizin imzanızı taşıyacak. Bu sizin imzanız sizi çok farklı yerlere taşıyacak. Yani işin özü bu.
Bütün mimari programlara uyumlu mu bu cihazlar?
Herhangi bir CAD tasarımında üretmiş olduğunuz 3 boyutlu, yani modellediğiniz 3 boyutlu modeli STL dataya dönüştürebiliyorsunuz. STL data universal. Onu dönüştürdüğünüz zaman zaten bu teknoloji başka bir şey beklemiyor sizden. 3 boyutlu modeli yapın, sonrasında STL'e dönüştürelim. Ama işte mesela bir banyo bataryası tarzında şey yaptığımız zaman içindeki bir su akış kanalı, oradaki olması gereken işte gözyaşı damlası şeklinde olabiliyor. İşte tek bir kanal değil de iki kanalı birleştirerek yapmamız gerekiyor gibi bazı mühendislik uygulamaları geliyor. Orada da biz destek veriyoruz zaten. Benim iletişim bilgilerim, kartım yok. Dijital kart kullanıyorum. Burada karekodu tanıyarak benim iletişim bilgilerime ulaşabilirsiniz. Sunumu odaya bırakacağım. Sonrasında herhangi bir sorunuz olursa bu sunumu aldığınız takdirde iletişim bilgilerime sahip olursunuz. Yardımcı olmaya çalışırım. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bir bakış açısı oluşmuştur kafanızda. Bir sorunuz varsa yine yanıtlayabilirim. Sunumum bu kadar. Teşekkür ederim.
Bir toplu fotoğraf alacağız. Çok az beklerseniz çok sevinirim.
Hocam abi.
Ay dağılmayın, toplu fotoğraf çekineceğiz lütfen. Işığı yakalım mı Aysun? Fatih Bey, çok teşekkür ederiz. Çabuk bitmiş ya, biz uzun sürer dedik. <laughs>
Ben uzatmak istemedim. Şimdi günün yorgunluğu var.